Kadın erkek eşitliği. Ya arkadaş geç bunları.
İnsanlar evlenemiyor.
Evliliğin iyi bir yanı yok ki.
Yazık günah değil bu insanlar. Mutlu yüz yok ya.
Sadece akıllı kadın kocasını elinde tutar.
Beraber kahvaltıya kalkarsınız.
Kırkı pırkı mırkı çıktı. Hıdı hudu budu mudu dedin.
Yanlarını soruyoruz.
Ona geçmeden önce bir anne kız geçiyor şimdi buradan. Anne biz de konuşalım mı diyor. Bırak kızım şimdi diyor ya. Hapse mapse atarlar bizi. Ya zihniyeti hani insanlar öyle korkar durumda olmuş ki. Neyse öbür konuya gelelim. Bizi hapse atarlar ne demek ya? Ama beyinlere kazınan bu ya. Bir korku. Korku imparatorluğu var. Bir küçük kızın annesine söyledi. Annesinin de çocuğuna verdiği cevap bu olmamalı. Kızım bu ülkede demokrasi var. Kızım bu ülkede konuşma özgürlüğü var. Kızım istiyorsan tabii gel sen de konuş ben de konuşayım konuşalım falan demesi lazımken demin sizi gördü, hapse atarlar. Zihniyet neyse şeye evlilik mi ne?
Hı hı. Evliliğin iyi ve kötü yönleri neler diye soruyoruz.
Evliliğin iyi bir yanı yok ki.
Aa.
Ne yanı iyi ya? İyi diye bir şey yok. Ben 25 senelik evliyim. 3 çocuğum var. Üçü de yetişti. Yani en küçüğü bir tane kaldı 16 yaşında falan. Evlilik şöyle. Yani diyorlar ya saygı, sevgi, işte saygının sevginin getirdi. Herkes birbirine şey davranmalı. Ya tamam iyi güzel hoş da çocuklardan sonra bazı şeyler evliliklerde kopuyor. Çocuk oluşumundan sonra çocuklardan sonra evlilikte birçok şey kopuyor. Rayına oturmuyor. Özellikle de erkek. Mesela kadın, akıllı bir kadın kocasını yuvasından uçurmaz. Akıllı bir kadın kocasını yuvasından uçurmaz. Neden uçurmaz? Toleranslıdır. Bazı şeyleri görmemektir. Bazı şeyleri üstünü örtmektir. Yuvayı dişi kuş yapar derler ya. Bu mantıkla erkek farklı, kadın farklı. Yok kadın erkek eşitliği. Ya arkadaş geç bunları. İkisi de farklı. Ha sen diyeceksin maço bir adam mısın? Hayır. Denebileceklerden biri ise ben de kılıbığım. Ama konuşulacak farklı şeyler var. Şimdi erkek aldattı. Ya arkadaş şimdi kadınla erkeğin aynı olmasının sebeplerinden biri. Ben şimdi 25 yıllık evliyim. Benim üstümden 3 çocuğu olan biri üstüne bir hesaplama yapalım şöyle kafadan. 3 çocuk. 3 sene.
Kırkı pırkı mırkı çıktı. Hıdı hudu budu mudu dedin. 2 sene. Etti 5 sene. Ya o işte şu oldu da bu oldu da bilmem ne, kanatları var, uçamazı var, bilmem nesi var. Ayda bir 10 gün öyle gitti. Vur bunu da seni. Ya arkadaş adam zaten 12-13 sene mağdur. Mağdur. Hazır kıta. Kadın gibi değil ki. Açtım görevimi yaptım hadi kapat falan değil yani. Burada şey farklılıkları da değişik. Hani onun için boşuna demiyormuş şeyler işte 3 karal 4 karal karşıyım ayrı. Ama Fadime arızalısı Ayşe sen gel diyor. Ayşe sen sağlıklı sağlam değilsen Zehra sen gel diyor. Bilmem ne diyor, bir şeyleri tamamlıyor adam ya. Şimdi kadınla erkeğin işte birbirini aldatması eşitlik meşitlik. Nerede burada eşitlik diye bir şey erkekle kadını eşit koyamaz. Sadece akıllı kadın kocasını elinde tutar. Aptal kadın da ya çok sıkar kuş gibi öldürür ya da çok açar elini uçar gider. Dengeler önemli ya. Ne bileyim başka <laughs> soracağım bir şey var mı?
Ekleyecekleriniz varsa alabiliriz.
Ha, başka bir şeyim yok.
Peki.
Öyle birden konuya da girdik ama.
Gayet güzel oldu bence.
<laughs> Ya güzel mi oldu? <laughs> İyi peki.
Teşekkür ederiz katıldığınız için, sağ olun. Sizlere de soralım. Evliliğin iyi ve kötü yanlarını soruyoruz.
Evliliğin iyi yanı maddi anlamda mesela zinayı engeller. Evlilik sünnet olması babıyla zinayı engeller. Çünkü sünnettir aynı zamanda. Ben de bir bekar olarak söylüyorum. <laughs> Kötü yanları da var mı? Var. Cicim aylardan sonra zaten kötü yanları da başlıyor. Buna evde şahit olan biri olarak söylüyorum. Zaten evin direği erkek. Yani bunu görüyorum. Evin başı erkek olduğu için kadın şeydir yani biraz daha bağımsızdır diyeyim size. Evi erkek geçindirmek zorunda. Ha, kadın gerekirse de destek verecek. O da var yani. Hele şu zamanda şu enflasyon döneminde kadında da bir destek çıkması lazım. Tabii dış şartlar da var. İşte kiradır, satılıktır falan olması. Ama ben erkeksem evin direği benim abi. Kredi çektiysem mesela örnek olması açısından söylüyorum. Krediyi ben ödeyeceğim. İşte ayda 50 bin lira mesela atıyorum kafadan ayda 60 bin TL onu ben yapacağım. Yani kadın biraz bağımsızdır, serbesttir ama o serbestiyetlik de belli bir yere kadar. Çünkü onun limitini de koymuş yani Yüce Mevla. Onun haricinde samimiyet de lazım ya. Eşler birbirine samimi olması lazım. Ben şimdi evde yaşadığım duruma nazaran söylüyorum da Yani o açıdan sevgi de olması lazım tabii ki o. Yani benim şimdi mesela anneanne bana diyor, oğlum evlen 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 diyor da ya sevmem lazım ya benim sevmeden olmuyor. Tamam mantık evliliği var da biraz o da var ama biraz da karşıya ısınmak gerekir diye düşünüyorum. Bu yani bu olduğu zaman erkek işlevini, kadın da işlevini yerine getirdiği zaman bu hayat bir ömür boyu böyle sürer. 100 yıl olsa da 150 yıl olsa da sürer yani.
Çok çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Rica ederim efendim.
Sağ olun. Sizce evliliğin iyi ve kötü yanları neler?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman geçen gün Cumhurbaşkanı diyor ki doğurganlık oranı azaldı, düştü. 3 çocuk 3 çocuk diyor. Peki baktığımız zaman evli insanlar boşanıyor, ayrılıyor ekonomik sıkıntılar yüzünden. Evlenmek isteyenler de evlenemiyor. Şu anda bir evi kiradaysa bir insanın bir ev yap, ev beyaz eşyadır. A'dan Z'ye veya benzer şeyler aldığı zaman bayağı bir yüksek bir külfiyat yapıyor. Türkiye'de Suriyelilerin doğurganlık oranı 5.75. 5.75. Önceden bizim sokaklarımıza baktığımız zaman hep bizim Türk çocuklarımız oynuyordu. Baktığımız zaman hep böyle Suriye çocukları, yabancı mülteci çocukları oynuyor. Bu 15 sene sonra çok büyük bir sıkıntı. Çok büyük bir sıkıntı. Yazık günahtır ya. Yazık günahtır. Bir tane mutlu yüz yok ya. 200 lira paranın hiç bereketi kalmamış ki. İnsanlar nasıl şey yapacak? 10 yaş çocuk ülkemizde ekonomiyi konuşur hale geldi ya. İnsanlar evleniyor, evlenemiyor ki. Anne babalar üzülüyor. Emeklilere bakıyoruz 10 lira maaş veriliyor ya. Bayramdan çıktık. Bayramdan çıktık. İstanbul full çakılıydı ya. Full çakılıydı ya. Yazık günah değil mi bu insanlar? Mutlu yüz yok ya. O yüzden insanlar mutsuz. Mutsuz. Bir baba haberleri izliyor. Hiç güzel bir haberler yok ki. Geçen gün Bursa'da bir baba 3 tane çocuğunu öldürmüş ya. Boşanma aşamasında 3 tane çocuğunu cinnet geçirmiş, öldürmüş. İnsanlar intihar ediyor. Evlenenler ayrılmak istiyor. Bekarlar da evlenmek istiyor. Neden evlenemiyor? Baktığım zaman evlenme oranına 35-40 yaşlara, 50 yaşlara kadar yükselmiş. İnsanlar evlenemiyor. Evlenemiyor. Evlenenler de boşanıyor, ayrılıyor. En büyük sıkıntı parantez içerisinde ekonomik sıkıntılar yani. Ekonomik sıkıntılar. İnsanlar boş boş dolaşıyor. Mutluyuz yok ki. Herkesin borcu var. Herkesin borcu var. Yazık günah ya. Yazık günah. Bu kadar insanlarla oynanmaz.
Ekleyecekleriniz varsa alabilirim.
O kadar. O kadar sağ ol.
Peki teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi ve kötü yanları, evet.
Evliliğin iyi ve kötü yanları. Vallahi bence en iyi, hepsi iyi.
Hepsi iyi.
Kötü yanları yok. Vallahi bence evlilik çok iyi bir şey. Daha başka bir şey yok.
Şöyle bir saymanız gerekirse iyi yanları mesela neler dersiniz?
Vallahi gezmeye beraber gidersiniz. Sabahtan beraber kahvaltıya kalkarsınız. Ondan sonra ne bileyim alışverişe beraber gidersiniz. Sohbet beraber edersiniz. Her şeysi güzel evliliğin. Bence yani öneririm yani.
Öneriyorsunuz, her yönü güzel.
Her yeri güzel.
Peki.
Herkes evlensin.
Çok çok teşekkür ederiz.
Tamam. İyi günler.
İyi günler, hoşça kalın.